Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceren podyumda. Hoş geldin.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Kahvaltıya gidiyorum.
Kimle?
Arkadaşımla.
Arkadaşınla. Gel bakalım. Pazar kahvaltısı mı? Herhangi bir günün kahvaltısı mı?
Evet, evet.
Pazar mı?
Pazar
Pazar günü kalktı kahvaltıya gidiyor. Nadia.
Merhaba Ceren.
Merhaba.
Sen de kıyafetini unutmuşsun ama benden daha iyi görünüyorsun.
<laughs> Bu da senin yedek mi?
<laughs>
Benim yedek bu, evet.
Evet. Kurtarma sözlüsü arkadaşlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Güzel takımın ama neden kahvaltı diye anlamadım. Gidebilirsin.
Yani rahat olduğu için kahvaltıya giderim.
Olabilir. Sadece çantan kahvaltıya bence bilmiyorum. Çantana bakabilir miyim?
Makyaj çantası.
Ha. Güzel, beğendim seni.
Abart.
Takımın güzel.
Makyaj çantası değil, abartma.
Ama çok benziyor.
Anahtarımı, cüzdanımı attım yani. Büyük çanta mı alsaydım?
Yani. Banya.
Kahvaltı.
Ben aslında seni beğendim. Sadece bilmiyorum kahvaltıya böyle gidebilirsin. Ben giderim de. Çantana pek emin olamadım. Yoksa çok güzel görünüyorsun. Niye ağlıyorsun ki? Çok güzel görünüyorsun. Yedek kıyafetin bence çok güzel.
Teşekkür ederim.
Su ne oldu böyle kafanı sallıyorsun?
Benim bir modum düştü, böyle devam etti.
Falan diye böyle bir...
Çok güzelsin canım benim. Ama gözlük, o, bilmiyorum, gözlük ben yakıştıramadım orada.
Ceren çıkarsana gözlüğünü.
Bir de kahvaltı için topuklu ayakkabı giymen birazcık bana şey geldi. Sen normalde böyle şey yapmazsın, böyle bir hata yapmazsın. Sen deseydin eğer kızlarla buluştuk, işte bir şeyler içeceğiz gündüz vakti. İşte <clears throat>
Ya benim kahvaltı kombinim de bu ama ne yapayım?
Ayakkabı detayını görelim.
Eşofman <chuckles> Ayakkabı.
Ama olmaz. Bak bu olmaz. Sen deseydin eğer biz deseydin işte kızlarla buluşacağız, bir güzel bir yerde kahve içeceğiz, tatlımızı yiyeceğiz, belki bir şeyler içeceğiz deseydin.
Ama böyle kahvaltıya gidemez miyim yani?
Bence gidemezsin bence.
Pazar Kalktın giyindin böyle.
Pazar sabah bir de hayatım. Daha rahat olman gerekiyor.
Evet.
Daha iyi olman.
Ceren kahvaltısı.
Nasıl bir hayat yaşıyorsa Ceren, bizim tahayyül almadı yani.
Hafta içi çalışıyorsun ya güya.
Ceren kahvaltısı.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim, doğru söyle. Şimdi biz burada çalışıyoruz, tamam mı? Hafta sonu izinliyiz. Sence hafta sonu izinliyken sen bunu giyer misin? Asla giymezsin.
Sence evden dışarı çıkacak hali kalır mesela, değil mi?
Ha, anladın mı? Keşke o kadar güzel bir kıyafet var ki üstünde. Kahvaltı dediğin için gerçekten ondan dolayı bir puan kıracağım. Bu bir. İki, saçını biraz daha özensiz buldum. Keşke şöyle bağlasaydın kahvaltıda böyle. Hani akşam gibi bir makyaj yapılmış aslında. Doğruya doğru. Yoksa çok güzel gözüküyorsun. Keşke deseydin ki hani biz akşamüstü bir şeyler yapacağız, edeceğiz. Mükemmeldin.
Konsepte olmadı diyorsun.
Hayır, olmadı.
Halbuki yedirebilirdi kıyafeti diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Hay Allah. Ayşegül.
Fark ettiniz mi Öykü Hanım? Su bugün ilk defa saçlarına böyle dolu dolu övgü alınca herkesin saçına laf etmeye başladı.
Tabii uğraşıyor ama kaç gündür uğraşıyor.
Normalde hep şey yapıyor ya, benim saçım şekle girmiyor arkadaşlar, böyle siz bakmayın ona falan. Su.
Ne oldu Su?
Onlar ne diyorsa öyle olsun diyorum. Ben cevap bile vermek istemiyorum. Sağ olsunlar.
Su çok tatlısı, seviyorum.
Bir kere keşfetti saçını kabartabildiğini, için de istediği modeli yapmak için şu anda özgür tadını çıkarıyor.
Evet, burada öğreniyoruz yavaş yavaş her şeyi. Evet. Gerçekten bu arada Öykü Hanım, artık ben farklı saçlara da bakıyorum. Hepsini bütünleştirmeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla bana dediler ki tarz değilsin, çok fazla küçük duruma düşürdüler. Ben ondan dolayı biraz hırs yaptım ve gerçekten çok araştırıyorum ve o şekilde geliyorum.
Bravo sana. Bravo sana.
Yoksa kimseye yukarıdan bakmıyorum. Asla, biliyorsunuz herkesin hakkında fazlasıyla veriyorum.
Emin ol fark ediliyorsun da.
Değil mi? Değil mi?
Emin ol fark ediliyorsun.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama moralini düşürme. Yani bu senin kendinle yarışın aslında aynı zamanda.
Evet, ben de zaten ama bu inanın ki kimseyle kişisel bir sorunum yok.
Ha.
Sadece sizi cansız bir manken olarak görüyorum.
Evet yarışıyorsunuz ama bu senin kendinle de yarışın.
Evet.
Yani en azından ondan düşme.
Yani hepinizi seviyorum bu arada.
Peki Gizem.
Ben pantolonunu çok beğendim. Yere kadar olmasını, o şalvar dökümünü çok beğendim. Terliklerim beni rahatsız etmedi. Aksine spor buldum. Hoşuma gitti, boşuna ağlamışsın. Ya o kadar fena değilsin.
Puanları alalım. Bak hakikaten iyi olacaktı belki takım.
Gerçekten.
O kadar şey değilsin yani.
Meryem bu arada yorum alayım hemen.
Konseptinden kıracaktım ama Ceren'in yedek kombini şu an benim ana kombinimden <laughs> daha iyi olduğu için.
3 verecektim.
Dur bak daha neler geliyor. Ayşenur'un puanını söylüyorum. Ceren hazır mısın?
Ay hazırım. Kırışmış biraz.
Ayşenur'un puanını.
Ha, evet.
3 mü?
Kaç?
3 vermiştir kesin.
O kadar vermiştir.
Yani üçlük normalde.
5. Vermiş.
Gerçekten son.
5 mi ver?
Evet.
Aa!
Aa, Ayşenur
Ya bak güvenmediğin kombin görüyor musun neler yapıyor? Bak 5'ler var.
teşekkür ederim.
Emel'de de 5 var.
Ya.
Ay ben 4 verdim.
Ay Emel.
Ben kalbimi kırmasın diye.
<laughs> Aa, 4 artı 1'den.
Normalde Öykü Hanım
Ben 4 verdim.
4 artı 1'den 5.
Efendim Su?
Ha.
konseptte o uyumadığı için de 3 verecektim ama yine kıyamadım, 4 veriyorum sana.
Tamam.
Seni seviyorum gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ayşegül'de 3+1 var.
4 artı 1 de var burada.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın? Geçebilirsin. Hadi bol şans.
Ceren, Ceren, Ceren.
İvana Hanım.
Ağladı, niye ağladın orada otururken?
Çok güçlü bir biraz sorumsuzluk, yani biraz aksilik oldu. Çok güçlü bir kombin, avantgard bir kombin yapmıştım ve bavuluma sığmadığı için poşetlere koymuştum.
Evet, kaldı.
Ve evet, bu da yedek bavulumdaydı.
Sahil kenarında erkek arkadaşla kahvaltı yapacaksın.
<laughs> Aa, evet.
Kahvaltılık kombin bu.
Evet.
Enteresan. Hangi sahilde?
Marina.
Marina'da.
Evet.
Ne bileyim, çok da kahvaltılık için kombin değil bence. Ama
Salaş olduğu için bir de siyah da seviyorum ya ben.
ya ben böyle bir takımlar çok fazla sevmiyorum. Çok bana uydurma geliyor. Ya da üst ya da alt olacak. Mesela üst kısmı çok beğendim. Onu bir kot pantolonu giyseydim bile daha iyi olurdu düşünüyorum. Tabii ki böylece bir zorlama, bir karma biraz seni genişte gösterdi. Biraz kilolu gösterdi. Onu da söylemem lazım. Ayakkabı göreyim. Görmeyeyim. Çantayı göreyim. Görmeyeyim.
Ay çok mutsuzum şu an.
Farlara göreyim. Kapat kapat. Görmeyeyim.
<laughs> Ayrıca bir üzgün.
Seni de bugün keşke görmeseydim. <laughs> Canım benim.
Ama yarın
Şaka şaka. Öpüyorum seni. Tamam, bir şey yaşadın, oldu, bitti.
evet.
Ama hakikaten üzerindeki olmadı. Yarın. O kombin yarın giy.
Evet, yarın şaşırtacağım sizi.
Yarın giy.
İnşallah.
Ceren bari şöyle bir saçlarını toplasaydın, böyle bir hava katsaydın. Yani çünkü takım bence kötü bir takım değil. Ama sen takımı iyice aşağı çekmek için her şeyi yapmışsın. Çok fazla makyaj. Saçını şöyle bir salaş toplasaydın. Çünkü senin aslında günlük spor giyebileceğin modern, işte böyle geometrik bir takım. Kötü bir takım değil. Evet, yani böyle çok wow mu değil ama sen bunu isteseydin bir yere çekerdin.
Evet, haklısınız.
Saçın akşamdan dışarı çıkmışsın, fönlü saçı sabah da kalkmışsın, duş alamadan sevgiline çok özlemişsin, <laughs> koşarak, hatta o makyaj da akşamdan kalmamıştır inşallah.
Ya o çok üzgünüm.
Şimdi takıma haksızlık etmeyeyim yani, yine de bu güzel bir takım. Seçmiş olman güzel, kötü değil.
Bunu vereyim mi?
O yüzden hani benim için de hani bir yere gitsen fark edilir misin, fark edilmezsin ama kendi sınırların içinde ortalamasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin Ceren.
Merhaba Güzide Hanım.
Ceren, kahvaltıya Gidilmez bu kıyafetle. Yani gidilir, gidilmez değil de hani ne bileyim.
Rahat ve salaş olduğu için aslında bir tık da alt tarafı benlik olduğu için bir gideyim dedim.
Keşke bunun altına mesela sneaker giyseydin. Yani spor ayakkabısı giyseydin. Ya da daha düz bir şey, babet gibi de bir şey de giyebilirdin. Yani ayakkabı çok fazla kaçmış kahvaltıya. Onun dışında makyajın çok fazla. Saçın, yani mesela bunun üzerine bir tane böyle beyaz bir atlet, altına güzel bir spor ayakkabısı, güzel bir spor çanta.
Evet, haklısınız.
Saçlarını da böyle hafif dağınık toplasan bitti. Çok güzel.
At kuyruğu bile olsa da daha iyi olur.
At kuyruğu bile olsa.
Sahada yapışmış kalmış.
Kalp verdim ama.
<chuckles> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de kaldım. Üzülme.
4.3, 13.3. Bakalım görüşeceğiz mi?
Bakalım <chuckles> görüşeceğiz.
Güle güle.
<chuckles>
<laughs>
Dünya Göz Optik İşte Benim Stilimi sundu.